Sevgili dostlar, merhabalar. Yine hep aynı ocağı gösteriyorum ama e, bir uzman çiftçimiz Mevlüt Bey, daha önce röportajı da yaptığımız Mevlüt Bey şöyle demişti: bahçelerinizde deneme alanları, bir laboratuvar gibi düşünün. Belli ocaklarda deneme yapın diye. Bizim bu bölgede çakıldak fındık olduğu için yok çok çok çabuk yaşlanıyor vesaire vesaire diye ocaklarda çok dal bırakılıyor. Ben de bu bahçemizde bu ocağı, bu ocakta dal sayısını sekiz dokuza indirgedim. Yani e, bu sene bayağı bir ağır kesim yaptık burada. Normalde e, her ocakta on beşin üzerinde dal vardı. Yine on on iki civarına düşürdük. E, ama dediğim gibi bu iş zamanla olacak. Biraz bazı tabuları yıkmamız gerekiyor. Bu bahçede kompoze gübre uygulamamızı yapmıştık. Daha önce bahsetmiştim. Bu ocakta e, yine budama örneği göstermiştim şu dalımız özelinde. E, budama yapmasak bile dalda çıkan sürgünleri görüyorsunuz. Yaşam alanı oluştuğu zaman. Çünkü şuradan ocak kaldırmıştım. Dala bir yaşam alanı bırakmıştım. Bu bahçemizde e, şu anki aşamamız filiz alma e, aşaması olacak. Gübreyi attığımız için e, gübrelerin öncelikle e, bütün canlılarda olduğu gibi neslin devamını sağlamaya gitmesin diye, yani filizlere gitmesin attığımız gübrenin e, enerjisi diye burada filiz alacağız. Bu ocakta ben bir filiz alma e, denemesi yaptım. E, ocağımız geniş. Burada önce yete, dal sayısını e, saydım. İşte dokuz dalımız var. Bir tane dalımız aynı kökten çıkmış. Görüyorsunuz. E, şimdilik kesmedim. Bunu başta biz filiz bırakırken, hatta dikkat ederseniz üç taneymiş. Biri kesilmiş. E, daha darbe almış bazı yerlere. Bir kökten iki, fili, iki e, dal üremiş. Bunlara müsaade etmeyeceğiz. Bu sene inşallah bir, birini alacağız, birini bırakacağız. Eski kesilen dallar vardı. E, kimileri bir önceki yıllardan, kimileri bu yıl kesilen. E, onları aldım. Normalde e, Kasım, Mart ayı arasında alın deniliyor burada yaprağa, dala su gitmeden. E, ben daha fazla çürüme yapmasın diye aldım onu göze alarak.
Dalımızın, ocağımızın ortasında hiçbir filiz bırakmadım. Çünkü ocağın ortasında hiçbir dal bırakmaya gerek yok. Dikkat ederseniz şurada güzel bir dalımız var. Bu dalı e, ocağın ortasındaydı. Biraz yön vermeye çalıştım. Buna e, çelikleme yöntemi. Hafif az biraz daha eğdim yani. Fazla da eğemiyorum çünkü buradaki dalların e, açısından dolayı e, ayarlayamadım. O kuvvet olarak onu e, ittiremiyor. E, bir e, altmış derece eğimi vermemiz gerekiyordu. Veremedik. Şimdilik bu kadar, bir on derece daha eğdirdim. E, yani yeterli dal sayısı olduğu için hastalıklı vesaire dal e, ki var mı diye baktım. O da yok. Hafif mantarlaşmalar var. Bordo bulamacı atmıştık. Bu sene de atarsak onlar gider. Yeterli dal olduğu için fazla filiz bırak, fazla filizi bırak, hiç filiz bırakmaya gerek yok. Çünkü e, zaten dal sayımız fazla. E, şu boş bölgelerde de bırakabilirdim ama e, diğer ocakların arası dikkat ederseniz e, iki metre yok. Yani oradan da zaten dal e, bu tarafa geliyor. Dolayısıyla hiç filiz bırakmadım. Çünkü dallarımız müsait, e, eğimleri verilmiş, ortası açılmış. Yani siz de eğer, şimdi filizi niye bırakmadım? Çünkü sevgili dostlar, filizi bırakıyoruz. Bir sene sonra, iki sene sonra o da yetişiyor. Burada işte daha önce bahsetmiştim. Dalda gençleştirme yanlışı diyerek. Çünkü e, bir dal tam on bir yaşında verime geçecekken biz bunu çok erkenden kesiyoruz. Tam verime geçecek dalı kesiyoruz ve fındığımız hiçbir zaman e, dönümde yüksek çıkmıyor. Yani burada maksimum yüz elli iki yüz alınıyor. Ama çakıldak fındıkta eğimli arazilerde üç yüz kilo ile beş yüz kilo arasında alma imkanımız var. Bu dalımız, bu ocağımızda bu sene e, uç budaması da yaptık. Bakalım etkileri ne olacak. Yani dalda gençleştirme, bir daha tekrar etmem gerekirse üstteki video e, linkini bırakıyorum. Yani bizde gençleştirme, eğer dalımız sürgün vermek vesaire sıkıntısı varsa şöyle bir bir elli arasından dalımızı buradan kesiyoruz. Buradan sürgünler çıkıyor ve ikinci yılında fındık vermeye başlıyor. Yani bir dalın, bir fidanın yedi yıl fındık vermesini beklemektense, kaldı ki başına her türlü şey gelebilir. Burada yetişmiş bir dalımız var, sağlam. Şimdi şunları alıyorum bir metrenin bayağı aşağısında. E, dalın gücü yukarıdaki sürgünlere gitsin diye. Çünkü bunlar belki güneş göremeyecek. Boşuna dalımızın enerjisini alacak. Dediğim gibi gençleştirme bir bir buçuk metreden vuruyoruz. Buradan sürgünler çıkıyor ve böylelikle ee, verimli bir dal, verime yatmış bir dal, diyelim on yaşındaki bir daldan verim almaya devam ediyoruz.
Dediğim gibi burasını e, bu ocakta deneme yapıyorum. Geri kalan yerlerde artık sadece filiz alımı yapacağım. Artık e, dal sayısına bu sene karışmıyoruz. Peyderpey ocakların arasını görüyorsunuz sevgili dostlar. Ne kadar kesim yaparsanız yapın, bir sonraki sene yine sıkışıyor. Neden? Çünkü sık dikim yapılmış. Atalarımız bunu bu zor şartlarda, o imkanlarda bu dikimi yapmışlar. Kökler tazeyken daha çok fındık almışlar. Ama artık e, kökler de yaşlandı. Dolayısıyla bizim buradan e, bu dallara, bu ocaklara yaşam alanı vermemiz lazım. Burada ben gördüğünüz gibi şu dalı, şu ocağı aldım. Ondan sonra e, şu ocağı aldım. Buradaki dallara yaşam alanı bıraktım. Ama yukarılarda işte e, bize müsaade etmediler. <laughs> Anladınız siz. Demek istediğim e, dallarımıza yaşam alanı bırakmamız lazım. Bu da ancak eski sık dikim yerlerde ocak kaldırmayla olur. Ne kadar keserseniz kesin. Bir sonraki yıl tekrar eski haline alıyor. Çünkü niye? E, dallar yetişiyor. Öbür ocakların mesafesi dar olduğu için şu arayı görüyorsunuz. Bir buçuk metre yok. Yani e, şimdiki dikimlere yedi metreye yedi metre dikim yapılan yeni fındık bahçelerinde verimler tabii dönümde beş yüz altı yüz kilo oluyor. Neden? Çünkü dallar daha çok yaşam alanı olduğu için belki oranın bir dalından bizim buradan bir ocağından aldığını alabiliyor. Hem de e, toprak, e, kökler de yeni. Burada yüksekler, yüksek kesim yapıldığı için kök çürüklüğü falan da olmuş. Bu sene inşallah budama makası ve motorla kesim yapıp bunları tamamen kökten e, keseceğiz. Çürümesini sağlayacağız. Çünkü eğer bunu yüksekten kesersek, örnek bir dal örnek gösteriyorum sevgili dostlar. Bakın en az on, on santim üzerinde on beş santime yakın kesilmiş. Benim karışım on altı santim. Düşünün. Şimdi bunu e, da ocağımızı besliyoruz. Ocak da bunu çürütmek için uğraşıyor. Bunu üstten çürütmeye çalışıyor. O dibe gelene kadar bir süre enerji harcıyor. Biz bunu ne kadar toprağa yakın kesersek o kadar hızlı çürütme yapacak ve enerjisini fazla sarf etmeyecek. Videoyu uzattım, kusura bakmayın. Çünkü konu konuyu açıyor. Evet, bölgemizde son durum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.